Konuştum.
Anan ya abi.
Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nu gördüm.
He.
Hadi Arda.
Evet.
O karakter var ya, götünden kestim.
Evet.
Vay.
Bu bir savaş ilanıdır.
Evet.
Jeffrey Dahmer senden görmüş büyük ihtimal o gözlüğü.
Ateş topu atıyorlar.
Evet. Olabilir.
Bu ne?
Yalan söyleme bir kere.
Oğlum Tunca'nın gözlüğü Tunca Jeffrey Dahmer'daki bu arada.
Evet, dans da bir spor ya.
En sevdiğin spor ne Tunca?
Ağırlık.
Gizle.
Bize geliyorlar Arda Koca.
Bak. Uçurdum adamı. Hatta öldürdüm.
He. Şimdi yatağı kırıyorum.
O 40 40.
Kimin yatağını kırıyorsun Tunca?
Yeşillerin.
Tamam. Kır. Ben de o sırada yeşili öldüreyim.
Adamın ismi Kerim'miş ya. Tunca ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Efendim?
Hangi konu? Hangi konu?
Adamın ismi
Bence ayıp bir isim.
evet biraz
Bence de ayıp. Arda ta gel Arda.
Yatağı kırdım.
Helal Tunca. Nasıl kırdın? Helal.